Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle penaltı.
Merhaba.
Kardeşimle penaltı çekeceğiz. Artık kardeşim de var videolarda.
Evet.
İnşallah yani müsait olursa kardeşim de olacak. Şeylerde, videolarda kardeşim de olacak. Arkadaşlar bu penaltı noktamız, bu da topumuz arkadaşlar.
Evet.
Şimdi arkadaşlar Şimdi arkadaşlar ben atacağım.
Penaltı noktayı ben ayarladım.
Zeynep ayağa kalk.
Şimdi ayaklarımı arkadaşlar beni görüyorsunuz.
Hadi.
Yorumlara yazmayı.
Hadi şöyle dur. Bir kaleci duruşunu yap.
Kaleci, dur kaleci dur.
Hadi ya şöyle dur. Yakalayacaksın tamam mı? Ya şu ayağını ya şöyle ya da şöyle ya da şöyle uzanacaksın ya da şöyle uzanacaksın, tamam mı? Ya uzanacaksın, yere de şöyle uzanacaksın. Şöyle uzanacaksın, tamam mı? Yere de uzanacaksın. Tamam. Neyse arkadaşlar şimdi çekiyorum. 1, 2, 3. Arkadaşlar tutamadım. Arkadaşlar şimdi ben kaleciyim. Arkadaşlar şimdi ben kaleciyim. Zeynep Elif gel şuraya. Arkadaşlar çok.
Şimdi atacağım arkadaşlar.
Evet ben kaleciyim arkadaşlar. Çek Zeynep Elif. Kaleci.
Evet. Kaleci iyi bir duruş yaptı.
Kaleci Altay. Arkadaşlar inşallah sonuncuda atarım golü. Arkadaşlar şey noktamızı bırak, çekme noktamız. Şimdi arkadaşlar çekiyorum. Gol! Arkadaşlar gol attım. Kim daha güzel oynuyordu? Yorumlara yazın. Ya Zeynep.
Kankam kankam.
Görüşürüz. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın.